Hocam yumurtalık varisi nedir? Bildiğimiz bacaklarda olan varis yumurtalıklardan da mı oluyor yani? Hocam her doğum yapan kadın pelvikkonjesyon sendromu olur mu? Hocam kendimi, özellikle karnımı sürekli şiş hissediyorum. Sanki regl dönemim yaklaşıyor gibi. Jinekoloğa gittim, hiçbir sorun bulunmadı. Bu şişliği yok etmek için ne yapmalıyım?
Bu yüzden de hastalarımız genellikle, özellikle kadın hastalar, bu tür şikayetlerde ilk başvurdukları nokta jinekologlar oluyor. Sonradan olduysa, doğumlardan sonra ortaya çıkmışsa bunu mutlaka özellikle pelvik hastalık yönünden değerlendirmek lazım. Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Suat Doğancı, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. 13 soru 13 cevapta damar sağlığı hakkında merak edilenleri yanıtlıyorum. Hepinize 13'e hoş geldiniz diyorum.
Hocam yumurtalık varisi nedir? Bildiğimiz bacaklarda olan varis yumurtalıklardan da mı oluyor yani?
Evet, aynen dediğin gibi aslında bacaklarımızda gözüken varisler yumurtalıklarımızın çevresinde de oluyor. Aslında bu bizim pelvikkonjesyon sendromu diye tanımladığımız hastalığın bir ifadesi. En çok halk arasında bu isimlerle anılıyor. Buradaki temel ortaya çıkan problem yumurtalıkların toplar damarı olan ovarik ven dediğimiz bu yumurtalık venlerinde kaynaklanan genişlemeler ve içlerindeki kaçak akımlar neticesinde sadece yumurtalıklarımızın değil, rahmimizin ve kadın genital organlarının iç kısımlarında varisleşmeler ortaya çıkabiliyor.
Hocam her doğum yapan kadın pelvikkonjesyon sendromu olur mu?
Aslında evet diyebiliriz. Her doğum yapan kadın pelvikkonjesyon sendromu için bir adaydır. Ama özellikle 2 ve üzeri doğum yapan kadınlarla ilk gebeliğini çok genç yaşta, yani 18'li 20'li yaşlarda doğum yapmış olan kadınlar ve vücut yapısı daha çok zayıf olan kadınlar pelvik hastalık için önemli bir risk faktörü oluşturuyor. Ve her doğum pelvik hastalık gelişme riskinin artmasına yol açıyor.
Hocam cinsel ilişki sırasında kasıklarımda bir ağrı hissediyorum. Canımı yakacak kadar yoğun bir ağrı değil ama rahatsız edici tabii. Pelvikkonjesyon sendromum var mı demek oluyor bu?
Pelvik konjesyon sendromunda oluşan cinsellikle ilişkili ağrılar genellikle cinsellik sırasında olsa da en çok ilişki sonrası daha çok belirginleşir. Bunun da altta yatan sebebi sonuçta o bölgede aşırı varislenmiş damarlar olduğu için içlerinde biriken kan miktarı arttıkça bu bölgedeki kirli kan ağrıya sebep olur. Ve özellikle cinsel ilişki sonrasında ağrı yaşayan hastalarımızda en çok akla gelmesi gereken konulardan bir tanesidir. Ama sonuçta bu tıp bir bütün. Bunun içerisinde yani genital bölgeden kaynaklanan sorunlar da mutlaka olabilir. Aklımızda bunun tamamını düşünerek hem genital bölge incelenmeli hem de toplar damar kaynaklı problemleri de ihmal etmemeliyiz.
Hocam polikistik over sendromu teşhisi konuldu. Pelvik konjesyon sendromu olma ihtimalimi arttırır mı bu durum?
Polikistik over sendromu biliyorsunuz daha çok yani jinekolog meslektaşlarımızın ilgi alanında olan bir konu. Benim doğrudan belki bu alanla alakalı cevap vermem yanlış anlaşılabilir. Ancak literatürde bilindiği kadarıyla polikistik over sendromu olan hastalarımızın şikayetleriyle pelvik konjesyon sendromu hastalarımızın şikayetleri birbiriyle benzerlikler gösterir. Ve polikistik over sendromu olan hastaların ileri dönemlerde pelvik konjesyon sendromu açısından da risk faktörü olduğunu biliyoruz. Ve bununla alakalı da belki gelecekte bu hastalık yönünden risk altında olabilirler.
Hocam kendimi, özellikle karnımı sürekli şiş hissediyorum. Sanki regl dönemim yaklaşıyor gibi. Jinekoloğa gittim, hiçbir sorun bulunmadı. Bu şişliği yok etmek için ne yapmalıyım?
Bu pelvik hastalıkla ilgili önemli sorulardan bir tanesi. Bu hastalarımızda özellikle pelvik konjesyon sendromlu hastalarımızda önde gelen şikayetlerden bir tanesidir şişlik ve hatta bazı hastalarda bu çok ileri boyutlara ulaşıp hastalar sanki böyle hamileymişcesine şişlikler hissedebilirler, yaşayabilirler. Görünür hale de gelebilir bu şişlik özellikle karnın alt bölgesinde.
Vücudum şiş şiş. E ne yapayım ben? Şu vücudunu öğren artık kendin ya.
Bununla alakalı temel problem şu. Çünkü bu alan birbiriyle çok girift, bağlantılı birçok organın yakın temas içinde bulunduğu bir bölge. Bu yüzden de hastalarımız genellikle özellikle kadın hastalar bu tür şikayetlerde ilk başvurdukları nokta jinekologlar oluyor. Jinekolog meslektaşlarımız genellikle kendi ilgi alanlarındaki organları değerlendirip baktıklarında evet burada bir sorun görülmeyebiliyor. Bu orada sorun olmaması demek aslında hastamızın bir problemi olduğunu, problem
Hocam genital bölgemde gözle görülür bir asimetri var. Bu doğuştan ve zararsız bir şey midir?
Yani genital bölgede olan asimetri aslında önemli bir konu. Burada yani doğuştan olduğu zaman belki altta farklı sebepler olabilir. Yani o genital bölgenin asimetrisine sebep olabilecek farklı hastalıklar aklımıza gelebilir. Ancak özellikle sonradan olduysa, doğumlardan sonra ortaya çıkmışsa bunu mutlaka özellikle pelvik hastalık yönünden değerlendirmek lazım. Bu asimetriyi oluşturan sebep genellikle de varisleşmiş damarlar daha fazla oluyor. Ve bu bizde aslında hastalığı ilk uyaran, bu alanda arayış içerisine iten bir sebep olarak da karşımıza gelebiliyor. Çünkü bunu fark eden hastalarımız görle görüler bir durum olduğu için araştırma çabasına giriyorlar. Bu açıdan bunun ciddi anlamda önemi var.
Hocam pelvik konjesyonla ilgili en ilginç vakayı bize anlatabilir misiniz?
Pelvik konjesyonla alakalı aslında her vaka ilginç sayılabilir. Yani bu hastalarımızın büyük çoğunluğu doktor doktor gezip sonuç alamamış, yıllardan beri de bir türlü şikayetlerine çare bulamamış hastalar oluyorlar. Yani 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl daha uzun süreler tanı alamamış. Hatta büyük çoğunluğuna zaman içerisinde yanlışlıkla fibromiyalji tanısı konulup yanlış ilaçlar başlanmış, hastalık hastası denmiş, antidepresanlar başlanmış. Ama bir türlü bu hastalarımızın şikayetleri geçmemiş oluyor. Hatta yani öyle hastalarım oluyor ki ayakta duramayacak, oturamayacak halde, yürüyüş yapamayacak halde sıkıntıları olan çok ciddi hastalar oluyor. Ve gerçekten her hasta benzer hikayelerle geliyor. Bu beni zaten en çok üzen konulardan bir tanesi bu. Ve hastalıkla alakalı farkındalığı artırmak isteyişimin arkasındaki sebep de bu. Bu kadar çözümü olan,
Hocam kasıklarımdaki damarların çok net görünür olmasının nedeni pelvik konjesyon mudur?
Ya büyük olasılıkla evet diyebilirim. Ama buradaki önemli olan konu pelvik konjesyonun hangi tipiyle alakalı olduğu. Çünkü pelvik konjesyon yaratabilen temelde iki tane husus vardır. Bunlardan bir tanesi büyük damarlarda baskı ya da büyük damarlarda tıkanıklık olmasıdır. Diğeri de yumurtalık damarlarında biraz önce de bahsetmiştim, kaçakların olmasıdır. Eğer hemen kasığın üst bölgesinde ya da karnımızın ön kısımlarında damarlar belirginleşmişse bu büyük olasılıkla içerideki büyük toplar damarlardaki bir tıkanıklığın göstergesiyken daha çok genital bölgede ya da genital bölge iç kısımlarından bacağımızın yanlarına, iç bölgelerine ya da kalçanın alt bölgelerine doğru uzanım gösteren damarlar varsa o zaman da yumurtalık toplar damarlarındaki yetmezliği bize düşündürebilir. İlk başta bunları bizim görüyor olmamız ya da hastalarımızın bunları görüyor.
Hocam, pelvik konjesyon belirtilerinin birkaçını yaşıyorum. Fakat gittiğim hiçbir jinekolog böyle bir teşhis koymadı. Nereye gitmem lazım?
Hastalığın bir diğer ismi biliyorsunuz kadınların gizli hastalığı diye de biliniyor. Bunun sebebi zaten bu. Buradaki temel problem şu. Yani hangi branşa giderseniz gidin, bizim önceliğimiz hep kendi branşımızla ilgili konuları araştırmaktır. Baktık kendi branşımızla ilgili değilse o zaman deriz ki genellikle ya bizlik bir sorun gözükmüyor, işte başka oluşabilecek dallara gidin. Şimdi burada da temel oluşan sebep bu zaten. Bir jinekolog sizi değerlendirdiğinde işte yumurtalıkta, rahimde, vajinada herhangi bir sorun yoksa onlar size sağlıklısınız derler. Bu bölgede oluşabilecek diğer problemler bir ürolojik sistemden kaynaklanabilir, iki mide bağırsak sisteminden kaynaklanabilir. Siz bunların hepsine gittiğinizde bunlara rağmen hala ortada bir tanı yoksa bunun arkasında bir damar problemi olabileceği akılda tutulmalı ve bir kalp damar cerrahisi uzmanına bu alanda müracaat edilmelidir.
Son birkaç aydır adet dönemlerimde normalden daha fazla kanamam oluyor. Bunun için önce bir jinekoloğa gitmem yeterli değil midir hocam?
Şimdi kanama olması apayrı bir konu. Buradaki aslında sorduğunuz sorunun cevabı çok doğru. Böyle bir durumda aslında ilk gidilmesi gereken jinekologtur. Çünkü buradaki temel sebep muhtemelen ya rahim ya da vajina ile alakalı ya da işte rahmin başındaki giriş bölgesi olan serviks dediğimiz alandan kaynaklanabilecek bazı problemler ön planda tutulmalıdır. Bu yüzden de ilk müracaat edilmesi gereken bir jinekoloji uzmanı olmalıdır. Eğer jinekoloji uzmanı değerlendirip de her şey normal, yine Bir problem yoksa o zaman aklımıza gelebilecek yine pelvikkonjesyon sendromu bunlardan bir tanesi olabilir. Ama buradaki temel faktör de kanamadan ziyade bizim karşımıza bu hastalarımız adet düzensizlikleriyle ya da en çok ağrılarla geldikleri için birinci etap.
Hocam hormon tedavisi görüyorum. Kullandığım ilaçlar yumurtalık varisine neden olur mu?
Çok güzel bir soru bu. Hormon tedavisi görmek özellikle östrojen içeriği yüksek olan hormon ilaçları eğer kullanıyorsanız sonuçta bu hastalıkla alakalı risk faktörlerini artırıyor. O yüzden burada ne amaçlı kullanıldığı çok önemli. Eğer adet düzensizlikleri için ya da kadın genital sisteminde, yani rahimde ya da yumurtalıklarda oluşan bazı problemleri tedavi etmek için bu ürünler kullanılıyorsa bunlara bir itirazım yok. Ancak yani doğum kontrolü amaçlı bu tür ilaçlar kullanılıyorsa ben bunlara birazcık karşı olan bir hekimim. Çünkü sadece bu ilaçları doğum kontrolü amaçlı kullandığımız zaman özellikle östrojen içeriği yüksek olan ürünlerde sadece işte pelvikkonjesyon sendromu riski artmakla kalmıyor. Bunun beraberinde bu hastalarda derin ven trombozu görülme riski de artıyor. O yüzden eğer korunma...
Hocam nefes yogası ve pelvik ilişkisi nedir? Sağlıklı bir şey yaparken nasıl hasta olabiliyorum?
Buradaki aslında temel problem Valsalva hareketi dediğimiz ıkınma benzer hareketler, uzun süre nefes tutmalar. Şimdi toplar damar sağlığı içerisinde bizim sevmediğimiz tür hareketlerdir bunlar. Çünkü nefesinizi tuttuğunuzda uzun süre ya da ıkındığınızda toplar damarlar genişler. Ve özellikle buna yatkınlığı olan kişiler ki yani bu tür egzersizleri özellikle yapan kişileri düşündüğümüzde özellikle vücut profili açısından baktığınızda bunlar genelde zaten fit, zayıf ve ince vücut yapısına sahip insanlar daha çok bunları yapıyorlar. Bu insanlarda da bağ dokusu herhalde biraz daha zayıf oluyor ki buna bağlı olarak bu tür hareketler fazla yapıldığında özellikle nefes tutma, ıkınma ve ağırlık çalışma, bu tür hareketler toplar damarlarımızı genişletip toplar damarların içerisinde bulunan kapakçıkların bozulması.
Hocam yumurtalık varisi genetik bir hastalık mıdır?
Ya, yumurtalık varisi özelinde düşünmesek bile varis zaten genetik bir hastalık. Özellikle kadın dominansı olan bir hastalık ve ailede anne ya da babada birinde varis hastalığı olduğu zaman kız çocuklarında bunun görülme olasılığı %65, erkeklerde %25'tir.
Anne babada ikisinde birden varis hastalığı varsa da bu kız çocuklarında görülme olasılığı %90'lara kadar varıyor. Neredeyse kaçınılmaz bir şekilde genetik yatkınlığı çok ön planda. Ama sadece genetik yatkınlık olması yetmiyor. Çevresel faktörler dediğimiz işte hamilelikler zaten özellikle burada yumurtalık varislerinde en çok yol açan faktörler. Bunun dışında da işte hep söylüyoruz zayıf tipte olmak, vücut tipine sahip olmak ve beraberinde bunu destekleyecek, biz işte biraz önce de söyledik, sağlıklı olalım derken yaptığımız bazı sporlar da bizim bu hastalığa olan yatkınlığımızı artırıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.